Evet arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm. Abi yine hepinizin beklediği, bizim de severek geldiğimiz Ali abi ve Murat abinin yanındayız. Güzel bir kuş seyrettik. Ee, aslında gününde olsa çok güzel derece yapabilecek bir kuş seyrettik. Yani şuraya puanlatmak için abilerimizi çağırmış olsak güzel bir puan çizelgesi çıkartabilirdik kuşu. Yani ne mutlu ki bu uçurduğumuz kuşu da sizler için aldık. Sizler için mezata atacağız. Onun kapasitesinde yine uçup oynayan kuşlar da aldık arkadaşlar Ali abigilden. Başlayalım. Ne aldığımızı şöyle yavaş yavaş tanıtalım. Sen yakınlaştır. Kuşlarımızı da görsünler.
Bu şimdi uçup oynayan kuş.
Uçur, şu an uçurduğumuz kuş. Videosunu atacağız sizlere arkadaşlar.
Tamam, bir buçuk saat erkek yavru ekesi bir şeyler yapıyor. Güzel bir kuş. Baki geldi diye uçuracağım bunu. İsterse de veririm kendisine.
Tamam, kalkışını aldıysak bitir.
Günaydın arkadaşlar, merhabalar.
<laughs> Hayırlı sabahlar.
Herkese hayırlı sabahlar, günaydın. Sana bak, bunun küçüğünü vereceğim. Diğer küçüğünü ben kendime tutuyordum. O, onun kuyrukta bir tane beyaz açtı.
Evet abi.
Bir dahakine girer herhalde de.
Şimdi girecek.
Yorgun.
Yer yapıyor şimdi.
Yorgun yorgun.
Yer yapıyor.
Dün biraz sapıtık günüydü. Çok uçtu.
Bendeki de öyle dün çok uçtu.
Her kuşun bir sapıtık günü oluyor.
Ali iki, iki buçuk saati buldu dün ya. Hiç kırk dakika kırk beş dakika uçuyordu.
Ama çok çalıştı.
Bir saat demiyordu bak Baki.
Tabii.
Bir saat demiyordu. Dün iki buçuk saat uçtu. İnemedi bir. Öyle olunca iyicene uçuma verdi. Ama gene de geliyor taklalı iniyor Ali. Şey yapmıyor.
Kuşu rüzgar bozar abi.
Ha?
Rüzgar.
Evet.
Çok iyi bozar hem de.
Ha.
Çok çok iyi bozar.
Aydın da der, şöyle yaprak sallansın, kuşu uçurmayın. Öyle öyle kupaya iyi bir kuşu
Allah Allah.
Doğru.
bozar.
Tabii.
Yok.
Girdi girdi maşallah. Hissettim, attığını gördüm çünkü. Aferin sana.
Tamam.
Aferin. Rüzgarda yapabileceğin iyi şeyleri yapıyor abi, daha ne yapacak? Maşallah.
iki üç metreye çöktü.
Maşallah. Gene yakalarız abi.
Vallahi
Zaten güneş vuruyor bu taraftan, hiç alınmıyor.
bak hala bırakmadı ha.
He, gözükmezdi.
Devam ediyor, devam ediyor maşallah.
Ha, devam ediyor.
Aynen.
Bravo.
İyi girdiydi. Yakalayamadı kardeşim.
Baksana abi.
Atarak geldi böyle.
Abi uyumuyor da bu sefer de konuşuyor Ali.
Ha.
Ya
Vallahi öyle
Daha girdi bak.
uçuyorsa gelir zaten de.
bir hareket kaçırdı ki anlatamam sana.
Dedim ya sana sağ sol yapıyor diye lan.
Çünkü o üç ay önce benim burada çok uçtu.
Bak
Ama ben onu daha sonra makasladım.
Oradan kendini bir attı aşağıya.
Şeye devamlı çatıya konuyor diye makasladıydım ben onu.
sana dedim var. Ya bırakmadı, hala gidiyor.
Maşallah sana.
Yapıyor değil mi? Sağ sol böyle
Çok güzel ya. Bir de atıyor
İnşallah dur bakalım.
atıyor.
kafasını şöyle geliyordu yani.
Tabii.
Dedim bu. <laughs> Bir de ben şu tarafa doğru gitti ya, gireceğini hayal etmedim.
Evet.
Oradan şöyle bir girdi abi.
Yo yo yapıyor yapıyor.
Maşallah maşallah
Ha güzel.
Yapma ya.
güzel.
Girişleri çok güzel.
Seyrettin, izlediğin kuşu götür kardeşim.
Evet.
Göğsünü gere gere,
Çok güzel bir kuş gidecek. Vallahi güzel bir kuş gidecek abi.
Aa, geldi yani, indi
yani göğsünü gere
Maşallah var.
tekrar oraya ha.
gere,
Amaç o abi, biliyor musun?
ha, İnşallah teslim de
Ha, maşallah ya.
Şu kuşun zaten sadece atımlarını, hedefe girişini falan görseler
alalım.
Abi o, o
Çok güzel.
başka bir şey aramazlar yani.
oyunsuzsa gelmiştir o ya.
Çok güzel.
Korkuyor.
Sen bu benim gördüklerimi anlatmaya çalışıyordun.
Doğru doğru. Ya bu bunun kanatları makaslı
Evet, söyledim ya sana.
<laughs> Çok güzel girdi ama Mansur,
olduğu için yere inerse kedi
He. Aynen.
mükemmel girdi ya.
yakalar diye ben korktum Selami ya.
Yatırıyor kendini, sağ sol yapıyor.
Allah Allah.
Yani biraz çalışmaya başladı.
Evet.
Mansur sandalyeyi var ya, sırtını şu eve verip de karşıdan sadece şurayı çeksen yeter.
Ha. Bir,
Oradan giriyor hayvan. Yani aslında sen benim olduğum yer.
Ben şu karşıya geçeyim.
Ha geldi Baki, Baki, evet, Baki, evet, Baki. Ben nereden geldi? Seyrettin mi?
Hey maşallah.
Ay maşallah. Yaptın mı yine hareketini?
Yaptı ya.
Ha,
Metin abi bir hafta kapımızda yaptı.
geldi Baki bak, babanı çevirdi gene.
Ha.
Gene güzel attı ha.
bu şey oradan çok daha güzel yapar.
Baki en güzel onu da buydu ha.
Aferin.
Ha. Yürü aslanım benim.
Evet.
Aygün abi yok mu?
Geldi gene Baki. Ha. Gene, gene böyle böyle hareketini yaptı yani.
Hayalet gibi abi.
Ben de sana da ben.
He, girdi.
Bize bak, kuş verecek
Baki girdi bir bakıyor mu abi? Baki girdi. Bak bak bak. Attı Baki hızlı geldi ha.
Yok da gelmez. Gel.
Bizde kavgada yoruldu. Rüzgar oldu da daha bu iyi gider de gene de taklası falan yerinde ya.
Ha? İşte bakalım şimdi halledeceğiz. Ha. Tamam hadi görüşürüz abi. Kendine iyi bak.
Abi şuradan ya şuradan abi. Güzel atıyor.
Hareketini yapıyor her sefer.
Çok selamı var. Beni zaten öyle müsait
Abi.
Çıt çıt çıt.
Kuşlarımızı paralara soktuk.
Evet. Biraz sesini duydum abi.
Hey maşallah.
Var.
Mansur kafamın üstünden mi geçti, ne yaptı?
He.
Bizim üstümüzden ya.
Hiç sesi de çıkmıyor geliyor falan diye.
Abi ne
Ay maşallah. Aferin. Daha takladı. Helal.
Yok. Oy. Kuşları da alalım. Vallahi buradan inecek. Başla.
İnşallah iner de.
Başla başla. Dön dön.
Da benden rahatsız oldu abi.
Evet.
Geldi geldi Mahsun.
Tabi buradayım ya.
Evet, bu da kuşumuzun iniş arkadaşlar. Aferin.
İşte bu. Hadi geçmiş olsun.
Ay
Kuş
Bir alkış
maşallah.
bizim.
yapın kardeşim ya.
<laughs>
Abi kaç taklayla indi?
beş altı takla indi herhalde.
Maşallah.
Kuş artık bizim kardeşim.
En az yirmi tane yaptı. yirmi tane yaptı.
Gel bir de yorumlayalım gel.
Gel. Mahsun Bey.
Geldim abim geldim.
Arkadaşlar keyif aldıysanız ne mutlu bize.
Evet.
Tabii ki abi.
Beğendiyseniz ne mutlu bize.
Arkadaşlar Ali abi güzel bir gök erkek yavru uçurdu. Ee, hayvan bugün rüzgarda başladı. Rüzgar vardı, esinti vardı biraz. Şimdi daha yeni yeni at. Bu şimdi rüzgar gitti. Ben size öyle söyleyeyim abi. yirmi taneden fazla yaptı. Ama bir yirmi tane geçerlisi vardı. yirmi taneden fazla yaptı ama arkadaşlar. Takla bol, mesafe güzel. İçini de çektik sizlere. Özellikle atımları, hedefe girişleri muazzamdı arkadaşlar. Rüzgar sesini hissedebiliyordunuz. Sen ne diyorsun abi?
Abi her şey sizde. İnşallah güzel bir alıcı alır.
Yok ben sen geldin diye veriyorum bu kuş yani.
Kupaya da kaldırır. Ha bu
Şimdi
Her zaman hazır kuş istiyordun.
da
Ben göğsümüzü gere gere yani özel bir
işte ha.
evet
kuş.
Tabii.
arkadaşlar bugün
Hazır yani.
Size hayır, hazır kuş.
kesinlikle bugün e, kupaya puanlatılmış olsaydı bu hayvan yirmi tane geçerlisi vardı.
Size hazır kuş.
Güzel de bir puan yazdırmıştı.
Güzel dereceler.
Yazdırması.
Bakın.
Bugün yani sizin yazdırdığınız derecelerde de biz burada yani kuş sahibi olarak vesaire bir bağlantı kurucu olarak diyeyim, biz de gurur duyuyoruz tabii. Siz uçurursanız biz de gururlanıyoruz. Sadece alıp satmak değil mesela. Doğru mu abi?
Abi öyle.
Gittiği yerde de uçsa mesela.
Yok, bunu göğsünü gere gere
Ya şurada oturup da
Tabii.
istediğine ver. Kendin de gördün inişini de kalkışını da oyunlarını da.
Evet evet kesinlikle.
İstersen hiç verme, kendin besle.
ha istersen kendin
Kendin kupaya uçur.
Yani
<laughs>
Ne istersen yap.
şimdi şöyle aynı kuşlardan olmasa biz de besleriz.
Evet.
Aynı
Sen, ben
Yok.
kuşlardan var abi.
bunu senin için e, verdim yani.
Kesinlikle.
Yoksa
Alan taraması falan çok güzel kuşun. Mesela gözden kaybolmuyor. Ama uzakta uçuyor.
evet evet.
Gözden de kaybolmuyor arkadaşlar. Alan taraması falan güzel.
Ve gelişlerinde atışları
Geliş atış, atışları mükemmel beyler. Yani yakaladıysa Mahsun paylaşacağız zaten sizlerle. Güzel bir kuş seyrettik.
inşallah görürüz ya.
İnşallah görürüz abi.
Evet kuş çok abi, hangisini seyredeceğimizi şaşırıyoruz.
Fazla kuşumuz yok. Biz sana ben, ben bugün beş tane veririm. Birader de işte yedi
Evet.
İşte şimdi gideriz bir de orada bakarız.
sekiz tane verir.
İnşallah.
Orada görürüz.
Şimdi bir de Murat abi uçuruyor arkadaşlar. Murat, senin uçurduğun bu kuşun ne oluyor?
Bunun yumurta kardeşini uçuracağız.
Duydunuz abi. Burada erkeği uçuyor, orada dişi uçuyor.
Gene aynı kuşun yumurta kardeşi uçacak.
Şöyle hazır uçumlu dört dörtlük bir kuş.
Orada da dişi uçuyor. Erkek de çıkabilme ihtimali varmış abi.
Kesinlikle. Göğsünü gere gere
Ha, onu tam atsınlar.
Kupaya atsınlar demek istiyor aslında
kupaya da
Evet.
arkadaşlar.
atsınlar.
Evet.
Ee, istediğin gibi garantili bir kuş yani garantisi olmaz canlının ama gözümüzde gördük. Biz de gördük, sen de gördün. Yani erkek herhalde daha kan,
Kesinlikle abi. Daha kanadı çok arkadaşlar.
Daha kanat çok evet.
kanat bile atmamış yani kuş.
Yani sizin kuşların en güzel özelliğini çok seviyorum.
Ha.
Kanat daha çok.
Yani çok güçlü bir kuş.
Arkadaşlar bak yanaştır. Şu an kupaya hazır bir kuş arkadaşlar.
Daha kanat bile atmamış.
Hesabını siz yapın. Çok güzel bir yavru.
Ha, daha önü açık yani.
Maşallah. Güzel bir erkek.
Erkek, erkek.
Evet.
Daha iki aylık olması lazım arkadaşlar. Daha yani iki, iki buçuk aylık yavru.
Boncuğunu söyleyeyim mi? Evet, boncuğunu söyleyeyim mi abi?
He. He.
Boncuğunu söylemeyin.
Far,
Yok söyle.
Güzel.
fark etmez.
Söyle söyle.
<laughs>
<laughs> Sarı boncuk var arkadaşlar ayağında.
Evet, sarı boncuklu erkek.
A, ayağında sarı boncuk var.
Ayağında sarı boncuk var.
Kupaya hazır arkadaşlar.
Evet.
Atımlı bir hayvan yani, atımları da muazzam. Yakaladıysa Mahsun'u inşallah size göstereceğim.
Bu da bu sene uçup oynattığımız erkeklerden bu da kendi öz kuşlarımızda.
Bir beyaz, beyaz nasip oluyor bakın sizlere.
Beyaz erkek. Ha. Bu da uzun gider. İyi bir erkek.
Uzun giden bir beyaz arkadaşlar. Uzun gider dediği mesafelerini söylemez Ali abi. Gene ben size söyleyeyim abi. kırk metre elli metre giden bir erkek arkadaşlar. Beyaz siyah boncuklu bir erkek abi.
kırk elli metre gider. Arkadaşlar arada bir yetmiş sekseni de çıkar. Çok daha uzunları da çıkar aralarda.
Evet.
Bazen hatta bu kuşların yavrularında bazen yüzü geçenler bile çıkıyor. Ara ara tabii sürekli değil de ama o oyunlarında bir tane mutlaka görürsünüz öyle çok uzun bir tane.
Kesinlikle.
Baki burada boz dumanlı. Annesi boz dumanlı takkalı. Tek bir kişi de var annesinin kardeşi. O da sende.
Sen de.
Kendin besliyorsun.
Evet.
Damızlık yaptığın kuşlardan. Daha e, cik cik yavru yani. Önü açık. Taklayı çevirmemiş, uçmamış. Bunu alan uçuracak, emek verecek, uçuracak, oynatacak.
Sıfır bir yavru abi.
Ha, erkek o. Bir de dişisini de vereceğim onun.
Maşallah.
Kalabalık o da.
on üç. Zaten bunlar on üç, on dört, on beşe kadar veriyor abi.
Yok, arada on iki verenler var.
Ya var, elbette var.
Var, yo yo var. Bizim örneğin o beyaz.
Bunlar on üç olması lazım. on üç kuyruktur.
Ha, ha bunlar on üç, o on üç.
Bu on üç.
Ha, bu da on üçtür yani.
Bunlar yuva kardeşi değil mi?
Evet evet.
Bakın bir takım.
Yani uçursunlar diye veriyorum ben bunları.
Zaten belli. Bak o dişi olduğu
Aynen,
Ha.
belli.
aynen, aynen.
İriliği belli.
Bendeki takkalının altından da düşen hep on dört kuyruk, on üç kuyruk abi.
Bizim şimdi beyaz dişimiz var ya, eski, en eski kuşumuz, beyaz dişi.
Evet. Evet.
O on ikidir.
Kesinlikle onu biliyorum.
Kesin onun bazı çoğu yavrusunda da on iki çıkar. O onun anne matbaanın en eski yanar döner dişilerinden.
Evet abi.
Aynı annesine çekmiş o. O da o yüzden on iki veriyor. Bazı yavruları onda on iki çıkıyor. Yani on iki çıkınca şaşırmasın.
Baki.
Olur mu canım?
Yok yok şaşırmasınlar.
Şaşırmaz mı? Evet.
Çünkü o anne de on iki çünkü.
Kesinlikle abi.
Bu taklayı çevirmiş. Gök takkalı erken e, yavrusu. Dişi diye veriyorum. Elimizde fazla kuş yok.
O, onun <laughs> o bizim dumanı kaybolanın kardeşi değil mi?
E, hep erkek. E, evet evet.
E niye uçurmuyor?
Dişi, başka dişi yok. Şimdi adama hep erkek kuş vermeyelim. <laughs> Yani çok iyi bir kuş.
Evet.
Arkadaşlar bunun annesi bizim kümesteki yavruları, bizim kümesteki kuşların çoğu bunun annesine gidiyor, beyaza.
Hay maşallah sana be.
Dişi beyaza.
Dişi beyazın yavrusu mu bu?
Bu onun yavrusu.
He.
Bu uçurduğumuz gök onun torunu. Yani hep o beyazın yavrularının yavruları hep bunlar. Bu ama direkt yavrusu.
Evet.
Bu direkt yavrusu. Kendi yani yavrunun yavrusu değil. Bu direkt yavrusu.
Anladım abi.
Yani hep erkek olacak. Bir tane dişi vereyim de başka kuşumuz yok. Ee, bu da kral yani. Baki kuşun şeyine bak. Ee, kanat yapısına. Şimdi uçurayım. Bulutta. Buluttan da atar gelir.
Eke. Büyük.
Yok büyük değil bu. Bu bizim bu senenin yavrusu.
Değil mi? Ha.
Göktakkalı'nın yavrusu.
Hayır, o resimdeki kuşun yavrusu.
Yani mesafe tanımaz.
Ha.
Başladığı zaman uzun gitme de ben bunların üstüne uzun giden mesafe tanımaz yani. Atma da var, uzun gitme de var.
Şeyde
Damızlık yapılacak bir kuş. Yani
sen hani ihalede yazıyorlar ya, bazı arkadaşlar yazıyor. Uzun mesafeli kuşun var mı diye.
Evet abi.
Bundan daha uzun mesafelisini bulamaz.
yani çok dik gider, çok mesafeli kuş.
Mesafelisini bulamaz.
Ha öyle otuz sefer yapmıyor ama on beş tane, on iki tane yaptığı zaman kafanı kaldırdığın zaman böyle bakarsın arkasından.
Boynun tutulur.
Ee, Görüntü, tip yani çok güzel bir kuş. Bunu alan kuşu seyretsin yeter. Bak eline, kuştaki göğsüne falan çok güzel bir kuş.
Belli zaten abi hayvan.
Çok güzel. Gö- gözleri, takkası çok güzel bir kuş yani.
Maşallah.
Evet.
Abi. Ayakları
Mahsun aldı Mahsun. Bak nasıl gidiyor Baki.
maşallah maşallah.
İşte bunu hazırlıyoruz
Yakaladım abi. Az önce de şurada yakaladım.
Yanaştırsana be.
Ya bu kuş özel bir kuş. Gerçekten özel yani.
Yanaştır bir yanaştır. Yanaştır. Şu tırnakları bir göster.
Yani eline al.
Takkayı falan görürüm.
Tırnaklar abi, tırnak. Şu tırnakları bir görsünler. Tırnaklara siz hiç dikkat ettiniz mi?
Evet.
Beyaz ama.
Atmaca gibi ya baksana
Evet.
Anladın mı abi?
şuna.
Bak atmaca gibi ya
Evet.
Aynen.
tırnaklara bak.
Çok güçlü. Çok mesafe tanımaz. Çok güzel bir kuş.
Abi inşallah alan arkadaşlarımız bunların kıymetini bilir.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bakın bu kuşu ben de sizle beraber şu an fark ediyorum. Eğer yayında şu an göstermemiş olsaydım bunu ne yapar nedir ben kendime ayırırdım abi.
Ya el, eline her gün yüzlerce kuş alıyorsun.
Ayırırdım arkadaşlar.
Eline bir fark var mı yok mu? Kendin söyle.
Olmaz mı abi?
Eline yüzlerce kuş alıyorsun.
Olmaz mı?
Yani bu hakikaten farklı bir kuş.
Şimdi arkadaşlar sanmayın bu kuşla o kuşlar aynı kuşlar değil. Aynı kuşlar.
Zaten akkuyruk bunun kardeşi, anne farklı.
Annesi farklı, aynı kuşlar.
Yani.
Hep aynı kuşlar.
Yani bunu bir uçursalar kuş nereye gidiyor, nasıl geliyor?
Ya kutudaki bütün kuşlar birbiriyle ya kardeş ya amca çocuğu ya teyze çocuğu hepsi aynı.
Hakikaten güzel. Evet.
Hepsi aynı.
Çok güzel bir hayvanmış maşallah.
Ya çok güzel. Hakikaten bunu seyirlik yani. Bizim şeyimiz bu kadar bak.
Bitti mi abi?
Yani bitti. Birader de verin.
Geçen geldiğimizde kümesleri gösterememiştik arkadaşlar.
Yani gösterin.
Gel kısa bir kümesleri göstertelim şöyle.
Tabii.
Yani kümes yapısına bir bakın.
Yok yok.
Kümes büyüklüğüne ve içinde kaç tane kuş olduğuna.
Ya burada yüz tane, iki yüz tane de kuş olur. İşte yedi sekiz tane kuş var ya.
<laughs> Ya işte bu beyler yani. Bu standartlara göre zaten içi.
yedi sekiz tane kuş var.
Bakın mesela beş kuş buraya gelebilir.
Gel.
beş kuş oraya, beş kuş oraya. Ama ortada toplasanız on beş tane kuş yok yani.
Abi büyük, çok büyük.
Koskocaman kümeste.
Gel buraya da bak. Damızlıkların olduğu yere bak. O gö gökün babası mesela, verdiğimiz gökün babası kopyası.
Buyurun size damızlık. Evet.
Yani o bizim baş damızlığımız.
Damızlık kümesinde kaç tane kuş var arkadaşlar görüyor musunuz abi? Toplasanız.
iki yüz tane kuş alır mı aslında buraya?
<laughs> Beyler üç dört tane burada var mesela. Bakın.
Toplasanız yerde de beş tane kuş var abi. Onun da iki tanesi şu kümesin, üç tanesi bu kümesin abi.
Evet.
Yani kümes standartlarına bakın yani arkadaşlar.
Burayı da çek. Gel.
Buraya da yem koyuyor mesela. Heh.
Kupalarımız da burada bak.
Evet, kupalar da orada, doğru. Doğru. Burada kuşların derece yapmış nitelikli olanlarının kupaları da burada arkadaşlar.
He.
Ankara şampiyonluğu falan var Ali abimizin.
Şube müdürü aranan şahıslar kısmına mı?
Tavuklar da burada abi. Bize de nasip oluyor tavuklarından.
Ya yumurtlamıyorlar bu ara tavuklar var ya.
Abi havalar değişti.
Ya köye girdiler, bir sıkıntı var.
Normal.
Hayret ya. Biraz da gençleştim.
Aranan şahıslar.
Öyle mi?
Şube müdürü oraya.
Bana da bu tavuklar daha güzel. Bir değişik bir böyle pullu bir tavuk vermiştim diyor.
Abi beni aradı. Ha.
O da duruyor.
Şey, neydi o ya?
Kendisine söyle. Hadi görüşürüz.
Boynu böyle şey, yumurtlar ama ha.
Evet. Geçen gün bizim
İyi yumurt, yumurtacı.
yumurtlar, geçen bizim misafirlerimiz geldi. Sabri abi gel.
He.
Tavuğun o farkına vardı.
O güzel.
Ben de bilmiyorum cinsini.
<laughs> Türkan diye bir tavuk o. İsmi Türkan.
Evet. Türkçe ismi o. Yabancı bir ismi varmış. Onlar söyledi. Sabri abiye de selam olsun burada. Onu da almış olalım.
Nasıl mutlu musun kuşlarına?
Mutlu olmaz olur muyuz abi ya? Biz sizi gördüğümüzde mutluyuz abi yani.
Sağ ol, eksik olma. Biz de seni gördüğümüz için mutluyuz abi. Sağ ol. Eksik olma.
Evet abi burayı
Geldi geldi Masum geldi geldi girdi Masum girdi.
dedik ve kuş girdi abi.
Nasıl Baki?
Maşallah.
Aferin lan sana.
Yürü be.
Maşallah.
Maşallah.
Bu kupaya hazırlanıyor arkadaşlar.
Kupaya hazırlanıyor.
Bu atılacak şimdi. Abi şimdi burayı kapatalım. Ali abi sen söylemek istediğin son bir şey varsa ekleyelim.
Canının sağlığı.
Murat abinin oraya geçeceğiz.
Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
He.
Şimdi
Allah razı olsun abi.
Şimdi
geçeriz bizim o tarafa.
Kapı senin kapın.
kardeş,
Ne zaman istersen gel.
İnşallah. Her zaman bekleriz
Ha,
Allah razı olsun.
abi. Ha, ne zaman istersen.
başkasıyla şeyimiz yok bizim.
Yani
Aramızda kuş lafı yok.
Yok. Ne zaman istersen.
Her zaman çık gelin arkadaşlar.
Allah razı olsun abi.
Oturalım, seyredelim, çayımızı içelim, muhabbetimizi edelim. Önemli olan bu. Şu hoş sohbet.
Abi gerçekten o kadar mütevazı insanlar ki bazen yani ben mahcup olduğumu hissediyorum böyle olduğu zaman, inanın yani.
Vallahi şu görüntü hoş. Ha. Sağ olun. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Vallahi. Her zaman bekleriz. Çıkın gelin.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çıkın gelin abi.
Evet, Murat abinin orada devam edeceğiz arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.